Normal olarak görmeniz lazım. Hiç kimsenin e, mükemmel olmadığını, dört dörtlük olmadığını, herkesin hatalarıyla var olduğunu kabullenebilmeniz gerekiyor. Adım atmak, atmanız lazım. Eğer ki Şubat, Mart'ta meyve toplamak istiyorsanız şimdiden adımlarınızı atın. Bekarlar, Eylül, diyeceksiniz ki Eylül'e kadar daha çok var. O zaman Mart <laughs> ve e, bir yakınlaşma var, bir seçim, hatta iki kişi birden karşınıza çıkabilir. Seçim yaparken ama lütfen e, mantıklı olmanızı, sizi ileriye taşıyacak, sizi e, belki de hatta e, ne bileyim bir belediyede çalışan, hastanede çalışan birileri de olabilir ya da eğitmen, öğretmen olabilir. Çünkü Başak eğitim sektöründe de çok iyidir, çok iyi yazarlardır, çok iyi eğitimcilerdir. E, ilişkisi olanlar için partnerleriyle dediğim gibi sorunları çözüme kavuşuyor. Ha, bu çözüme kavuşmak demek bazen bitişidir. Burada bir anlaşalım. Bazen de çözüme kavuşması konuşulup olayların detaylandırılıp herkes kendi sorumluluğu